Elazığ Belediyesi'nin Ramazan etkinliklerinin bu yılki adresi Harput Mahallesi oldu. Etkinlikler Harput'ta olunca öğretmen evi önünden yaptığımız canlı yayına katılan vatandaşlar Harput'a gidemeyenler ne yapacak diye sordu. Vatandaşların bu isteklerini salı günü yayınlanan programımızda ekranlarınıza getirmiş, bir de otobüsler ücretsiz olabilir diye çözüm önerisi sunmuştuk.
Yarından itibaren orada çok güzel ikramlar olacak belediyenin. Oraya gidersiniz, o manevi havayı biraz daha iyi yaşarsınız.
Ama abicim şimdi mesela diyelim bizim Ramazan sokağına buraya gelme imkanımız diyelim vardı. Belki Harput'a gitmek için imkanları olmayanlar da var.
Doğru diyorsun. İnşallah onlarla ilgili belediye başkanımızın da fikirleri olur diyelim biz de.
İnşallah abi.
Harput'ta başladı. Şehir merkezinde de başlayacak.
Peki Harput'a gidemeyecek durumda olan vatandaşlarımız ne yapacak?
Haklısınız. Onunla da ilgili inşallah ücretsiz otobüsler kaldırılır. Biz yani o konuyla ilgili ne olacak bilmiyoruz. Ama buradan söyleyelim. Sizin vasıtanızla söyleyelim.
Şöyle söyleyeyim.
Yaptığımız yayınların ardından çarşamba günü akşam Harput'taki etkinliklere katılan Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, vatandaşların bu isteklerini haklı buldu ve Harput'a ücretsiz otobüs seferleri başlatılacağını yine canlı yayınımızda müjdeledi.
Harput'a gelenler Harput'u yaya olarak gezsinler. Onun için Ramazan boyunca inşallah Harput'a otobüs seferlerimiz olacak ve bu otobüs seferlerimiz ücretsiz olacak. Ayrıca teravihten sonra Harput'ta daha çok zaman geçirsinler diye gece 01'e kadar da otobüs seferlerimiz devam edecek. Ve belki de bayramdan sonra da Harput'a belirli aralıklarla ücretsiz otobüs seferleri yapacağız.
Çok güzel.
Yani yaz boyunca Harput'ta dinlenmek isteyenler, Harput'a gelmek isteyenler ücretsiz otobüs seferlerimize gelecekler ve ücretsiz tekrar Elazığ'a gidecekler inşallah.
Evet. Efendim akşam namazından sonra başlıyor değil mi ücretsiz seferler?
Evet, akşam namazından sonra başlayacak, gece 01'e kadar devam edecek.
Ücretsiz geliş gidişler. Tabii daha da yoğunluk olacaktır.
Ücretsiz geliş gidiş olacak.
Harput'a son seferler 23.00'dan 01'e alındı. İftardan sonra da 21 ila 01 arasında Elazığ Belediyesi'ne ait toplu taşıma araçları ücretsiz sefer yapacak.